Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Startfen Akademi'ye hoş geldiniz. LGS 2025 sınavı yaklaşıyor. Yapman gerekenler neler? Nasıl çalışmalısın? Nelere dikkat etmelisin? Tek tek sana açıklamaya çalışacağım. Klasik bilgiler vermeyeceğim. Gerçekten işinize yarayacak bilgiler vereceğim. Sınav biliyorsunuz yaklaşıyor. Çok dikkat etmen gereken bazı şeyler var. Fazla uzatmayalım. Hadi bunlar nelermiş öğrenelim. İlk olarak size söylemek istediğim şey plansız olmaz arkadaşlar. Bakın çoğunuz işte bazen deneme çözüyor, matematik netleri düşüyor, matematik çalışıyor, bir ara Türkçe çalışıyor, bazen paragraf çözüyor, bazen çözmüyor. Plansız ilerlemeniz sizi başarıya götürmez. Lütfen işte şöyle önünüzde ne bileyim bir aylık, bir haftalık, bir günlük neyse planınızı oluşturun. Ama size en çok tavsiye ettiğim şey ise bu hafta neler yapmalıyım bilin. Önünüzü görmeniz gerekiyor. Yarın neler yapacaksın? Yoksa kafana göre ders çalışırsın. Neyin eksik olduğunu bilmiyorsun. Bu hafta neler yapacaksın? Tek tek yaz. Hangi derslerin veya konuların eksik bunları bilmen gerekiyor. Hocam nasıl anlayacağım? Mesela bir denemeye giriyorsun. Denemede aynı konudan sürekli yanlış yapıyorsan veya bir dersten çok hata yapıyorsan, netler düşükse orada eksikler vardır. O zaman bu konu eksiklerini hızlı bir şekilde planlayıp hayata geçirmen gerekiyor. Ama burada dikkat edeceğiniz nokta, lütfen sıfırdan işte böyle yavaş yavaş ders çalışmayın. Pratik, hızlı çalışın, tamam mı? Nasıl çalışacaksınız? Konuyu dinleyeceksiniz, hemen soru çözeceksiniz. Soruların da çözümlerinden faydalanarak ilerleyeceksiniz. Tamam hocam, planlarımı yaptım. Dikkat edeceğiniz ikinci şey denemeler. Son zamanlarda yapılması gereken en önemli şeydir. Denemeleri lütfen hafife almayın arkadaşlarım. Seri denemelere mutlaka başlayın. Eğer belli netin üstündeysen, mesela 50 netin üstündeysen senin konuların az çok oturmuştur. Senin eksiğin nedir? Sorudur. O zaman bol bol çözümlü soru çözmeniz, yani deneme çözmeniz gerekiyor. Çok eksiğin varsa, yani ben hocam 50 nete bile gelemedim, netlerim çok yerlerde diyorsan da o zaman önceliğin denemeler değil de tabii ki de konu kapatmak olacak. Hızlıca konuları dinleyeceksin ama sana tavsiyem ders notları üzerinden hızlı pratik şekilde çalışmaya çalış. Çok eksik yoksa sorularla ders çalışacaksın. Deneme çözümlerini mutlaka iyi kullanmanız gerekiyor. Denemeyi çözüp kenara kaldırdınız mı bir anlamı yok. Neden soruyu çözemedin? Çözümü neymiş? O çözüm de belki konunun hızlı bir tekrarını yapmış olacaksın. Kaliteli denemeler bulmaya çalışın. Denemelerde mutlaka artık süre tutma vakti. Eskiden diyordum ki ben soru görün, çözüm görün. Ama artık yavaş yavaş süre tutmayı da öğrenin. Ne kadar sürede soru çözüyorsun? Çok mu yavaşsın, hızlısın? Sınav yaklaştığı için sınava artık hazırlık yapmamız gerekiyor. Öyle kafamıza göre rahat rahat geniş geniş çözdüğünüzde ilk 10 soruyu çözmeden belki süreyi bitirirsiniz. Lütfen artık süre tutarak deneme çözümlerini de kullanarak ilerlemenizi istiyorum. Hocam bu süreçte tavsiye edeceğiniz denemeler var mı? Evet, Startfen'in yani kendimize ait olan yayınlarda yansıma denemeler var. Matematiği, Türkçesi, Din kültürü, İngilizcesi hepsi var. MEB LGS benzer soruları, konu tarama denemeleri, genel deneme sınavı, LGS'de çıkabilecek sorular, sarmal deneme sınavları hepsi içerisinde var. Video çözümlü. Hem hızlı tekrar yapmış olursunuz, hem gerçeğe yakın soru görmüş olursunuz. Sınava da hazırlık yapmış olursunuz. Mutlaka göz atın arkadaşlar. Video açıklamalarına sitemizi bırakıyorum. krmdükkan.com, Google'dan aratarak da bulabilirsiniz. Mutlaka bakın. İndirim kodu bölümüne de StartFen yazarsanız ekstra indirim oluyor. Bilginiz olsun. Hocam deneme çözmeye de başladık. Deneme çözerken de dikkat edeceğiniz şey, lütfen sorularla kavga etmeyin. Sınava girdiğinizde de bu probleminiz varsa sınavı zaten süre olarak yetiştiremeyeceksiniz. Şöyle bir şey olabiliyor. Bir kişi denemeye giriyor, soru çözmeye kalkıyor. Soru bildiği bir konudan geliyor. Özellikle bildiğin konuda sıkıntı yaşarsın. Şöyle ki o konuyu bildiğin için kendine şöyle bir yüklemede bulunuyorsun. Bu soruyu kesinlikle çözmeliyim. Ya soru senin bildiğin konudan gelebilir ama soru zor olabilir. O an çözümünü hatırlayamıyor olabilirsin. Bununla inat edersen bir soruda belki 10 dakika, 20 dakika kaybeden ben insanlar gördüm. Sınav zaten ne kadar? Bir soruya bu kadar vakit ayıramazsınız. Yapabileceğiniz diğer soruları da yapamamış olacaksın. Belki o soruları hiç görmeyecek. Düşünsene, belki ekstradan 20 tane yapabileceğin soru var. Görmedin bile. Bu çok tehlikeli bir durum. Emin olun öğrencilerin belki %40'ısı 50'si bu hataya düşüyor. Bir soruya baktın, çözümünü hatırlayamadın. Koy şöyle bir işaretini, diğer soruya geç. Hızlıca bütün soruları tarayacaksın. Sonra çözemediklerine tekrar dönüp bir bakacaksın. Diğerlerini çözdüğün için artık mentaliten de iyi olacak. Değil mi? Sınavı bitirdin. O soruya daha rahat yaklaşacaksın. Ama sen bu soruyla inat ettin, kavga ettin, çözemedin, kavga çözemedin, modun da düştü. Sonuç ne olacak? Kesinlikle bütün sınavı çökertiyor. Başarısız oluyorsun. Lütfen bir soruya takılıp bütün sınavı çöpe atmayın. Soruya bakacağız. 1-2 dakika uğraşacağız. Zaten çözemeyeceğini anlarsın. Hemen diğer soruya geç. Bu şekilde çözebileceğin soruları da ceplemiş olacak. Bir diğer tavsiyem, lütfen kronometre tutmayı ihmal etmeyin. Hem ders çalışırken hem deneme çözerken. Diğer türlü ders çalıştığını zannedersin. Masanın başında oturursun ama totalde hiçbir şey çıkmayabilir. Çünkü ders çalışmaya diye oturdun. İşte bir bildirim geliyor, telefonuna bakıyorsun, onu yapıyorsun. İşte sağa bak, sola bak derken belki saatler harcıyorsun. Kronometrenizi açın. Sadece derse odaklanacaksınız. Kronometre açıkken telefona vesaire bakmak yasak. Full ders çalışacaksın ve o günün sonunda kaç saat çalıştığını bil. Bazen soruyorum öğrencilere. Şimdi hocam benim netlerim çok düşük diyorlar. Diyorum ki kaç saat çalışıyorsun? Hocam işte 3-4 saat çalışıyorumdur. Bak bunu diyen öğrenci 1 saat 2 saat çalışıyor. %50'si çöptür, ben sana söyleyeyim. Birisi sana sorduğunda ben 6 saat 10 dakika çalışıyorum. Dün 7 saat 2 dakika çalıştım. Böyle cevap vermen lazım. Milimetrik ne kadar çalıştığını bilmen gerekiyor. Çok faydası olacaktır. Özellikle son zamanlarda günde 6 saat ve üstünü ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Her boşluğu lütfen değerlendirin. Bunu söyleyince biraz kızıyorsunuz ama sınava az kalmış. Yapacak başka bir şey yok. Teneffüs arasında değerlendireceksin. Yemek arasını da. Bak demiyorum ki bunları hiç yapmayın, teneffüse çıkmayın demiyorum. Her boşluğu değerlendir. 3 tane teneffüsün vardır. Bir tanesinde ihtiyacını gördün. 2 tanesinde soru çöz abi. Her boşlukta bir şeyler yapmaya çalış. Bak çok fayda sağlayacaktır. Diğerlerinden farklı şeyler yapmak zorundasın.
Son olarak sosyal medyaya lütfen dikkat edin. İnanılmaz sürenizi yer, inanılmaz zamanınızı yer. Tamamen uzaklaşma vakti. Eskiden böyle söylemiyordum. Yani ders çalıştıktan sonra ödül olarak sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Ara sıra bakmakta zarar yok ama artık durum öyle değil. Sınava az kalmış, bütün odağınız artık derslerde olmalı. Çünkü burası çok hızlı içine çekiyor. Zaten bunlardan ayrılmayın diye bir sistem var değil mi? Yani senin dikkatini çekecek çok şey var. İşte ben bir 5 dakika bakayım diye gidersin. Bir bakarsın 1 saat orada kalmış. Özellikle şu kısa videolar, kaydırma değil mi? Sürekli o o derken inanılmaz süre geçiyor. Mümkünse artık bunu hayatınızdan çıkart. Kenara koyun. Ders çalışırken uzaklaştırın. Annenize babanıza verin. Bunlardan uzaklaşmanız lazım. Yoksa süre nasıl geçiyor anlamazsın. Telefondan uzaklaştığında da sürenin nasıl bereketinin arttığını göreceksin. Çok güzel ders çalışmış olacaksın. Umarım bu dediklerimi yaparsınız. Aklınıza takılan varsa video açıklamalarına yazın. Hocam ben nasıl çalışacağımı bilmiyorum, neler yapacağımı bilmiyorum. Startfen Akademi YouTube kanalımızda bütün hepsi ücretsiz olarak size anlatıyorum. Lütfen gidip bakın. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.